Merhabalar, ben İstanbul Gelişim Meslek Yüksekokulu'ndan öğretim görevlisi Muhammed Cihat Mumcu. Bugün sizlere geleceğin meslekleri arasında gösterilen ve iki bin yirmi beş yılında yeni açılan Otonom Sistemler Teknikerliği programımız hakkında bilgi paylaşacağım. Günümüzde teknolojinin hızla gelişmesiyle birlikte makinelerin kendi başına karar verebildiği, çevreyi sensörler kullanılarak algıladığı ve belirli görevleri insan müdahalesi olmadan yerine getirebildiği otonom sistemler hayatımızın önemli bir parçası olmaya başladı. Akıllı araçlardan akıllı evlere, insansız hava araçlarından tarım robotlarına ve endüstriyel otomasyon sistemlerine kadar pek çok yenilik bu alanlarda gelişmekte. Otonom Sistemler Teknikerliği programımızda öğrencilerimize robotik sistemler, sensör teknolojileri, yapay zeka uygulamaları, elektronik devreler ve yazılım gibi pek çok alanda hem teorik hem de uygulamalı dersler sunmaktayız. Öğrencilerimiz sadece derslerde değil, laboratuvarlarda, Teknofest yarışmalarında ve TÜBİTAK projelerinde aktif rol almalarını sağlayarak sektörle iç içe bir eğitim sağlamaktayız. Bu programdan mezun olan öğrencilerimiz savunma sanayinden otomotive, tarımdan lojistik sektörüne kadar geniş bir yelpazede otonom sistemler teknisyeni, Ar-Ge teknikeri ve otomasyon uzmanı gibi pozisyonlara görev alabiliyorlar. Ayrıca dikey geçiş sınavı ile mühendislik fakültelerine geçiş yapma imkanı bulunmakta. Eğer siz de geleceği şekillendiren teknolojinin bir parçası olmak, sadece izleyen değil üreten tarafta yer almak istiyorsanız Otonom Sistemler Teknikerliği programı tam size göre.